Diş fırçası. Diş fırçası ağız sağlığımızın kahramanıdır. İlk diş fırçası milattan önce üç binlerde eski Mısırlılar tarafından yapılmıştır. O zamanlar diş temizliği için fırça yerine çubuklar, kömür ve tuz gibi doğal malzemeler kullanılıyormuş. Ama gerçek diş fırçası on beşinci yüzyılda Çin'de ortaya çıkmış. Çinliler diş temizliğinde kullanmak için bambu saplarından fırçalar yapmış ve bu fırçaların uçlarına ise çeşitli hayvan dostlarımızın tüylerinden yerleştirmiş. Diş fırçası zamanla tüm dünyaya yayılmış. on sekizinci yüzyılda Avrupa'da diş fırçaları daha yaygın hale gelmiş ama ilk modern diş fırçası bin dokuz yüz otuz sekizde plastik sapla üretilmiş. O günden sonra diş fırçaları giderek daha kullanışlı hale gelmiş. Bugün her yaşa uygun farklı tip diş fırçaları bulunuyor. Elektrikli diş fırçalarından manuel olanlara kadar çeşit çeşit seçenek var. Diş fırçası sadece dişlerimizi temizlemekle kalmaz. Aynı zamanda ağız kokusunu da engeller ve diş etlerimizin sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Fırçalama alışkanlığı sağlıklı bir gülümsemenin anahtarıdır. Hangi diş fırçasını kullanırsanız kullanın, önemli olan düzenli olarak dişlerinizi fırçalamaktır. Diş fırçası belki de en küçük ama en güçlü sağlık aracıdır. Hadi henüz dişlerini fırçalamadıysan hemen harekete geç.